Efendim mutlu akşamlar. Saatler 18.30'u gösteriyor ve ana haber başlıyor. Melisa Bağcı ben. Ermeni provokatörler ABD'de büyük bir skandala imza attı. Kaliforniya Üniversitesi'nde düzenlenen Türkiye konulu konferansı protesto eden grup Türk temsilcilere saldırdı. Konferansa davet edilen Büyükelçi Murat Mercan'ı ve diğer Türkleri konuşturmamak için salonda olay çıkaran grubun taşkınlığı dışarıda fiziki saldırıya dönüştü. Türk temsilcilere su fırlatıp tartaklamaya çalışan gruba güvenlik güçlerinin müdahale etmemesi tepki çekti.
Karabağ zaferini hazmedemeyen Ermeni provokatörler ABD'de büyük bir skandala imza attı. Bir grup Ermeni provokatör Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Murat Mercan ve Türk bürokratlara saldırdı. Azerbaycan'ın Karabağ'da gerçekleştirdiği anti-terör operasyonunun şokunu atlatamayan işgal yanlısı Ermeniler bu kez ABD'de ortaya çıktı. Los Angeles'taki Güney Kaliforniya Üniversitesi'nde düzenlenen Türk Dış Politikasında Kamu Diplomasisinin Rolü adlı konferansa Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Murat Mercan konuşmacı olarak davetliydi. Ermenistan bayrağı taşıyan bir grup provokatörün konferans salonuna girmesiyle ortalık karıştı. Polis, Büyükelçi Mercan'a ve Azerbaycan'ın Los Angeles Başkonsolosu Ramil Gurbanov'a sözlü saldırıda bulunan provokatörleri güçlükle salondan çıkardı. Yeniden binaya girmeye çalışan gruba polis ve güvenlik görevlileri müdahale etti. Taraflar arasında arbede yaşandı. Konferansın sona ermesinin ardından kameralara ise işte bu skandal görüntüler yansıdı. Küfür ve hakaretler havada uçuştu. Bir grup provokatör konferansın yapıldığı alandan uzaklaşmaya çalışan Yunus Emre Enstitüsü Başkanı Şeref Ateş, Türkiye'nin Los Angeles Din Hizmetleri Ateşesi İsmail Demirezen ve O3 Medya Yöneticisi Saner Ayar'a önce sözlü ardından fiziki saldırıda bulundu. Alçak saldırıya Türkiye'nin tepkisi de sert oldu. Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada heyetimize fiziki saldırıda bulunanlar hakkında gerekli hukuki süreç tarafımızdan başlatılacaktır denildi.
Üzerine su döktükleri 3 isme tekme savuranlar da oldu. Tacizlerini sürdüren gruba güvenlik güçlerinin seyirci kalması tepki çekti. En sert tepki de AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. Çelik sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla saldırıyı kınadı.
Saldırgan yalan şebekesi hakikatlerin duyulmasını engelleyemez. Yaşanan hadise, fikir ve ifade özgürlüğüne karşı çirkin bir müdahale girişimi olduğu gibi bu grupların saldırganlık dışında kendilerini ifade edecek bir yetenekleri olmadığını da göstermektedir. Her türlü provokasyona karşılık Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü savunmayı, Kafkaslar'da barış ve istikrara bağlı kalmayı sürdüreceğiz.